Şimdi 55 TL, 54 TL fındık fiyatı açıklanmıştı. Tabii normal ekonomik şartlarda çok yüksek bir rakam olurdu eğer bu enflasyon olmasaydı ama şu an bir ay önce, 2 ay önce 55 TL olursa vatandaş çok mutlu olurdu diyor. Ama bugün şartlarında fındık fiyatı üreticiyi de mutlu etmedi. Bu değişken şartlar dolayısıyla. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani şöyle, rakama baktığın zaman 54 TL Giresun fındığı insanların gözünde makul bir rakam olarak görülebilir ama fındık girdilerine baktığımız zaman yani gübredir, mazottur, işte toplama ücretleridir. Bunlara baktığın zaman örneğin mazota %500 zam geldi. Dolayısıyla geçen yıl ben onun hesabını da yaptım. Geçen yıl fındığa verilen fiyat 3,5 dolar civarında. Bu yılda 3 dolar civarında. Yani dolar bazına baktığın zaman yine doların altında kaldı bana göre. Hesaplar ortada çünkü. Fındığın girdi maliyetlerine baktığın zaman çok aşağıda. Yani 300'e 500'e varan artışlar oldu. Dediğim gibi mazotta işte benzeri girdi fiyatlarında. Dolayısıyla bana göre rakam olarak böyle insanların gözüne çok 54 lira bir fiyat gelebilir ama girdilere baktığın zaman çok altta kaldı. Yani yine üretici yine bana göre mağdur oldu. Kazanan yine İtalyanlar olacak burada. Yani bu fiyat bizim için, biz Genel Başkanımız daha önce ekonomi kurmayları bölgede yaptıkları çalışmalar neticesinde fındığın fiyatının makul bir fiyat olarak 74 TL olması gerektiğini ifade etti. Dolayısıyla onun altında olan her fiyat bizim için üreticinin aleyhine bir durum olarak değerlendiriyoruz.
Bir de başkanım, Millet İttifakı'na baktığımızda sağ parti olarak tabii en çok Merkez Sağ Partisi olma hedefinde olan İYİ Parti'nin bütün bu AK Parti'den, Doğru Yol Partisi'nden, ANAP'tan vesaire o kültürden gelen insanların buluştuğu parti olarak gözlemleniyor.
Doğru.
Trabzon'daki ilgi, alaka nasıl gidiyor? Yani çok büyük bir çıkış içerisinde olduğunu görüyoruz İYİ Parti.
Şöyle, Trabzon'da ben son birkaç gün biraz rahatsızlığım sebebiyle sahada olmadık ama ondan önce hep sahadaydık, sahada olduk. Bundan sonra da yine tekrar Genel Başkanımızın il il dolaşarak yaptığı çalışmaları biz il bazında ve ilçelerde yapmak suretiyle yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Görülen şu, biz 2018 milletvekili seçimleri ve 2019 yerel seçimlerde vatandaşın bize bakışı çok farklıydı. Çünkü AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bizim üzerimizde farklı algılar oluşturdu.
Biz o algıları kırma adına mücadele verdik. Yani İYİ Parti'nin ne yapacağını biz zamanında anlatamadık, ifade edemedik. Çünkü vatandaşın bize karşı kaygıları vardı. Biz o kaygıları giderme adına sahada çalıştık. Fakat Allah'a şükür son dönemlerde o algı kırıldı. Gerçekler ortaya çıktı. Biliyorsunuz bir zamanlar bize PKK ile işbirliği yapan, FETÖ'cü diyen Cumhurbaşkanımız ya bunlar millidir. Bunlar esasında oralarda bir bağlantıları yok minvalinde şeyleri oldu. Dolayısıyla sahada insanların artık onlardan ağrı İYİ Parti'nin topluma verebileceğini bizim ekonomi kurmayları ve genel başkanımızın ortaya koyduğu projelerle yavaş yavaş millet bizim ne yapmak gerektiğimizi gördü. Dolayısıyla milletin yönü, yüzü bize döndü. Yüzü gülmeye başladı. Biz sahada çalıştığımız zaman insanların rahmetli Süleyman Demirel'e baba bizi kurtar dediği dönemleri bilen bir insanım. O dönemler şu anda İYİ Parti için söylüyor vatandaş.
Evet.
Bizi bunlardan kurtarın anlayışı var şu anda insanlarda. Dolayısıyla ben Trabzon ve ilçelerinde yani tamamında İYİ Parti'nin yükselişi hızla devam ediyor Türkiye'de olduğu gibi. Ve ben iddia ediyorum, bu bir sadece iddiadan ibaret değildi. Sahada yaptığımız çalışmalardan da görüyoruz. İYİ Parti önümüzdeki seçimlerde Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'da da birinci parti olacak.
Evet. Trabzon tabii işte Demirel'in bir sözü var. Trabzon ve Erzurum'da birinci gelen parti Türkiye'de de birinci parti gelir gibi bir söylemdir. Bu eskiden gelenekçi bir anlayıştır.
Hı hı.
Üye sayınızda artış oluyor mu? İnsanların talepleri ne oluyor? Partiye çok müracaatlar olduğunu, işte bazılarının devreye adamlar sokarak işte yönetimlere, kurumlara girme istedikleri istekler varmış gibi şeyler var.
Şöyle emin olun, mesela biraz önce örneğini gördünüz. Biraz önce gelen ismi çok önemli değil. Bize şey için müracaat etti. Belediye başkan adaylığı için 2 sene sonra yapılacak olan yerel seçimlerde aday olmasını talebiyle bize geldi. Dolayısıyla bize özellikle eğitim düzeyi yüksek, avukat, doktor, mühendis, insanların çok büyük teveccühünü görüyoruz. Son dönemlerde bize üye olanların çoğularını baktığımız zaman mesela avukat. Son dönemlerde 10-15 tane avukat bize üye oldu.
Evet.
Müthiş bir şey. Dolayısıyla Türkiye'nin önümüzdeki dönem İYİ Parti'nin yöneteceği toplumda yavaş yavaş o kanaat oluştu. Çünkü artık AK Parti iktidarının Türkiye'de Türk toplumuna, Türk milletine vereceği bir şey kalmadı. Yani Deneme yanılma ile ülke yönetmeye yönelik bir anlayış ortaya çıktı son dönemlerde. Rotayı kaybetti. Yani yönetme rotasını kaybetti. Dolayısıyla AK Parti'nin yerine konumlanacak, Türkiye'yi ileriye taşıyacak hem ekonomi hem siyasi hem her yönüyle Türkiye'yi geleceğe dair müessir medeniyetler seviyesine çıkarabilecek bir siyasi anlayış olarak İYİ Parti çalışmalarına devam ediyor ve toplum da bunu görüyor. Dolayısıyla ben özellikle son dönemlerde mesela son bir anket yayınlandı gençler üzerine 6,5-7 milyon ilk defa oy kullanacak bir gençliğimiz var. Bu gençliğin %20'si civarında yapılan anketlerde %20'si İYİ Parti'ye oy vereceğini söylüyor. Yine %20'nin biraz üstünde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğini söylüyor. %10 civarında da AK Parti'ye oy vereceğini. %20 burada çok önemli olan bir şey var. %28'i kararsız. Gençlerimizin hayalleri kırıldığı için apolitik bir gençlik oluşmaya başladı. Dolayısıyla biz bu gençliği kazanıp onların önümüzdeki dönemde hayal kurabilecek, geleceğine dair plan yapabilecek bir gençlik, gençliğe hedefe koşabilecek bir alan oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu kararsız gençliğimizin de yöneleceği parti, İYİ Parti olacağına ben inanıyorum. Gençlerimizle alakalı Genel Başkanımız çok önemli projeleri var. Bu projeleri yavaş yavaş gençlerimiz gördüğü zaman bize yöneleceğini ve Türkiye'de önümüzdeki seçimlerde İYİ Parti'nin bir cazibe merkezi olacağını ve kararsızları anketçiler aldıkları oy oranına bölerek bir şey yapıyorlar, oy yüzdeleri belirliyorlar. Esasında bu son dönemler ya bundan sonraki kararsızların yöneleceği parti birinci parti olmaya namzet İYİ Parti'ye yöneleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu amaçla çok ümitliyim. Bu gençlerin çoğu bize yönelecek. Toplum gerçekten aç, sefil, perişan. Toplumun %80'i 90'ı gerçekten geçim derdine düştü. Dolayısıyla bunları nefes aldıracak bir parti olarak İYİ Parti'yi görüp önümüzdeki seçimlerde bütün bunları değerlendirdiğimizde İYİ Parti'nin birinci parti olacağı kanaati bizde fazlasıyla oluşmuş.